Bugün sizlere avokadodan bahsedeceğim. Benim en sevdiğim meyvelerden bir tanesi. Aynı zamanda yetiştirmesi de çok kolay. Esas adı Persea americana. Komik bir isim değil mi? Ama içindeki Americana kelimesini anlayabiliyorsunuz sanıyorum. Sizce aslen nerede yetişiyordur bu meyve? Yani avokado meyvesi? Doğru bildiniz. Amerika'da. Avokadonun ana vatanı Meksika. Ve Meksika'da bu bitkiye ne diyorlar biliyor musunuz? Timsah armudu. Armut. Şeklinden ötürü armut demelerini anlayabiliyorum. Peki neden timsah armudu demişler sizce? Derisinden ötürü. Avokadoya dokunursanız kabuğunun pütürlü olduğunu görürsünüz. Timsah derisi gibi pütürlü bir kabuğu var. Şekli de armuta benziyor. Çok faydalı bir meyve. İçinde bir sürü vitamin var. A, C, E, K bir, B altı. Alfabenin bütün harflerini saydık galiba, değil mi? Birçok faydası var. Mesela eğer avokado yerseniz kalbiniz daha sağlıklı olur. Tansiyonunuz çok fazla yükselmez. Defne bitkisini bilir misiniz? Belki mutfağınızda vardır. Kemik sularını tatlandırmak için anneniz yapraklarını kullanır. Defne ağacıyla avokado kuzenler. Aynı zamanda çok lezzetlidir avokado. İçinden çok lezzetli bir meyve çıkar. Hani et yemeyen bazı insanlar var ya, biz onlara vejetaryen diyoruz. İşte vejetaryenler hayvansal ürünleri kullanmadıkları için tereyağı yerine avokadoyu kullanıyorlar. O yüzden avokado için e, meyveden yapılmış tereyağı da diyebiliriz sanırım. Peki biz bu avokadoyla ne yapacağız? Benim bu kadar çok sevdiğim bir meyve olduğu için ben bu meyveyi yetiştirmek istiyorum. Hadi hep beraber bu avokadonun büyüyüp kocaman bir ağaç olması için onu ekelim. Önce avokadoyu kesmemiz lazım. Bunu yaparken çok dikkat edelim ve ellerimize zarar vermeyelim. Sonrası çok eğlenceli. Tıpkı sihirli bir kutu gibi ellerimi böyle çeviriyorum ve avokado açılıyor. İşte bu içinden çıkan çekirdek benim ekeceğim avokado çekirdeği. Onu yavaşça çıkarıyorum.
İşte bu. Bakın bu çekirdeğin altı. Buradan avokadonun kökleri çıkacak. Bu da üstü. Buradan da meyve veren gövdesi çıkacak. O yüzden bu çekirdeği anneme vermem lazım. Annem benim için ne yapacak? Üstünü bir artı şeklinde kesecek. Ki buradan bitki kolay bir şekilde çıkabilsin diye. Tabii aynı zamanda köklerine yardım etmek için altını da artı şeklinde kesecek. İşte böyle. Hadi şimdi bunu ekelim. Ne yapacağız biliyor musunuz? Altına üç tane kürdan saplayacağım. Çok fazla değil, çok çok derine itmemize gerek yok bu kürdanları. Amacımız tıpkı bir roket gibi bu avokadonun ayakta durabilmesi. Hadi şimdi onu fırlatalım. Kocaman büyük bir ağaca dönüşsün. Bunun için bir kavanoza ihtiyacımız var. Bu kavanozun içerisine avokadoyu koyuyorum. Ondan sonra her bitkinin büyümesi için gereken şeyi avokadoya da veriyorum. Su ve onunla konuşmak. Umarım bir an önce büyürsün. Umarım bir an önce bol bol meyve verirsin. Ben de bir yandan senin gölgende dinlenirken bir yandan da meyvelerinden yerim. Çekirdeğin tamamen su kaplı olmasına gerek yok. Suya değmesi yeterli. İşte böylece bugün avokado çekirdeği ektik. Umarım büyüyüp güzel bir ağaç olur. Peki avokadoların tadına bakıp onlardan bir yemek yapmaya ne dersiniz? Peki bakalım avokadonun tadı gerçekten de o kadar güzel miymiş? Şimdi bu avokadodan, yani timsah armudundan bir yemek yapalım mı size? Tarif çok basit. Önce avokadonun içini bir kaşıkla kabımıza aktarıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Timsahın derisine asla dokunmamamız lazım. Bakın burada siyah bir parça var, gördünüz mü? Bunu hemen alıyorum ve başka bir yere atıyorum. Avokadonun içini kaşığımla çıkarıyorum.
Bir kaşık yardımıyla avokadonun içindeki yenebilen kısmı çıkarttım. Timsahın derisine hiç dokunmadım. İçindeki bütün avokadoyu aldım. Ama görüyor musunuz? Burada biraz avokado kalmış. Onları kaşığımla alamıyorum. Bu kısımlar evimdeki beslediğim kedi ve köpekler için zehirli. Ama kuşlar buna bayılıyor. O yüzden avokadonun kabuğunu bu şekilde balkonuma koyarsam kuşlar bununla beslenebilirler ve belki bana çok teşekkür ederler. Şimdi bu avokadoların içine biraz daha taze soğan koyuyorum. Elimle bu şekilde kopararak koyabilirim. Mümkün olduğunca küçük küçük koparmak istiyorum bu soğanı. Ben bu soğanı kendi bahçemden kopardım. Ama tabii ki yemeğin içerisine koymadan önce güzelce yıkadım. Çünkü üzerinde gözle göremeyeceğim kadar küçük canlılar olabilir. Belki bu canlılar beni hasta edebilirler. O yüzden yemeğe bir şey koymadan önce bütün sebzeleri iyice yıkamam lazım. Soğanlarımı da içine koydum. Sonra biraz zeytinyağı döküyorum. İçine tuz ve biber de koyup iyice karıştıracağım. Bir çatal yardımıyla iyice eziyorum. Ve şimdi bunu kızarmış bir ekmeğin üstüne koyup yiyeceğim. Evet çocuklar, bugün avokadodan güzel bir yiyecek yaptık kendimize ve avokadoyu ekmeyi öğrendik. Ben şimdi bu timsahın derisini, yani avokadonun kabuğunu balkona koyacağım. Bakalım kuşlar gelip bunları yiyecek mi? Kuşlar onu yerken ben de kendi avokadomu ekmeğin üstüne koydum. Afiyet olsun.